Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar komşularımız karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Ne oluyor abi? Labirent çıktı. Aha! Aha, labirentin yolunu buldum. Acaba labirentin içinde bir şey var mı? Oğlum yanda şarkı çalıyor, parti veriyor. Ben burada labirentte kaldım. Dur bakayım içeride bir şey var mı abi? Yok, labirentte arkadaşlar baş var abi. Uyuz oldum. Arkadaşlar bugün komşulara karşı hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Kötü niyetli, bütün komşularımız kötü niyetli arkadaşlar ve biz de komşulara... Abi bu nasıl bir şeydir? Bu ne abi? <laughs> Ne oluyor abi burada? Abi gözü... Oha ne oluyor abi, yan taraflarda var. O yumurtalar ne? Oha, kartopu savaşı başladı. Ne oluyor abi? Şuna bir tane kartopu atayım. Beyler ben kaldım vallahi burada. Dur çaktırmadan kim atabilirim? Şu kırmızı evin arkasında saklanan bir tane adam var abi. Ben de şöyle saklanayım bari. Aha bir tane adam var. Hop kartopu. Hop kartopu. Aa içeri kaçtı hemen. Kapıyı kapattı. <laughs> Kapıyı kapattı hemen, saklamadı. Bir yandakinin kapılar mapılar kırıldı, bir şey oldu. Yan tarafa atlasam acaba ölür müyüm? Dur bakayım. Şuradan. Al sana kartopu. Bakayım canı gidiyor mu? Yok, bir şey olmuyor. Yani. Hayat bağı. Abi gözünü seveyim. Arkadaşlar şu anda hayat bağıyla bağlandık. Eğer ben ölürsem diğeri de ölecek abi. Yani şu anda arkadaşlar benim bu parkuru yapmam tamamen arkadaşlar onun hayatını da belirliyor ve yaptım abi. Şanslıymış arkadaşlar. Yani bana bir şey olmadı. Oğlum hadi lan, yine şanslısın ha. Yine şanslısın bak, bana bir şey olsaydı, ben parkur yapamasaydım ölüyordun yani. Arkadaşlar bu arada aşağıdan like... Aha! Gaz maskesi takıldı. O kılıcım da var. Işın kılıcım var. Dur dur dur. Arkadaşlar abi yalnız nereye atlasam garip garip olaylar var. Ben bir dakika şuraya atlayayım abi. Abi gazlar mazlar var. Kolay gelsin, evde birisi var mı? Yok, evde bomboş. Aa ne oldu? Abi ne oluyor? Aa ben kazandım. Ne oldu abi, her yer patladı. <laughs> Garip garip olaylar oluyor. Abi gözünü seveyim. Tek zemin. Saplama çizgi. Çizgi olsun bence. Ya da tek zemin mi yapsın? Tek zemin yapalım abi. Tek zemin olsun. Herkes bir yerde olsun abi. Şimdi özelleştirmeye girdim. Öldükten sonra bunlara bakalım bence. Yeni yeni arkadaşlar şeyler gelmiş bu arada. Yeni yeni arkadaşlar eşyalar meşyalar gelmiş. Onları bayağı merak ettim. Şu aha, aa, bu da çok güzel çizgi. Ama tek zemin olsaydı daha şey olur, daha çok biterdi büyük ihtimalle. Bir ışık kılıcı alsa tam geçmiş olsun. Kolay gelsin. Çizgi biri öldüğünde zemin yok olur. Aa, biri öldüğünde zemin yok mu oluyor? O zaman abi ben öldüğümde mesela benim zeminimde olanlar tak aşağıya düşecek. Oha gözünü seveyim bu arada arkadaşlar çok şekiliz ya arkadaşlar, petimiz falan filan. Vallahi efsane ya. Vallahi efsane. En iyi. Aha bağlandılar. Aa, bir de elf oldu, çocuk oldu. Abi hayat bağıyla bağlandılar. Birisi ölse diğerleri de ölecek. Gözünü... Aha ne oldu?
Aa! Şey ev oldu. Gungola mıydı? Bungola mı? Garip bir ev vardı. O ondan oldu böyle karlı yerler. Kartopu savaşı başlıyor. Kartopu savaşına hazır mısınız beyler? Yukarıda bu arada yazıyor Türkçe olarak bayağı iyi abi. Aha. Canı gidiyor. Şu kızı öldüreceğim abi, dur dur. La oğlum beni öldürmeyin. Şu kıza dalacağım. Lan beni öldürdünüz. Ama benim zemin direkt yok oldu mesela. Aşağı aşağı düşenler var. Neyse şimdi biz arkadaşlar şeye odaklanalım. Kozmos duvarlarımız falan filan iyi abi. Rengimiz zaten bizim rengimiz zaten şey değil mi abi bizim özel renkten, aynen özel renkten değişen meyişen onlardan. Şimdi abi ne alabiliriz? Pet mi alsak acaba? Ev içi dekor sandı 350. Bence abi 600. Abi iki tane 600'lükten alıyorum arkadaşlar. Abi şu Robux'lara da harcıyorum. Vallahi arkadaşlar daily like patlaması bekliyorum abi. Bak Robux'lar gidiyor şu anda. Bakayım. Aa! Gitti. Acıyır diyor. Bu ne? Hızlı hızlıya verdim abi. Dekor sandığı var. Mobilya sandığı falan filan var. Yumurta var. Yumurta açmayı düşünüyorum ama yumurta açmayı düşünmüyorum abi. En iyileri var zaten bizde ya. Ben tamamen dekor mekor açacağım. Şu ev rengine tekrardan bakacağım. Bizde ev rengi aynen buydu zaten değil mi bizimkisi ya? Neyse tamam kaydet yapalım abi. Şimdi bu ne? Gear diyor. Rastgele özellik mi verecekler herkese? Aha! Herkes de rastgele. Bende bomba var. Ne oldu? La bomba! <laughs> Abi olduğum yere bomba bıraktı. Dünyanın en kötü özelliği bana geldi. Abi dünyanın en kötü özelliği bana geldi ya. Yazıklar olsun abi. Vallahi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Neyse. Şimdi aynen ev rengi olarak arkadaşlar böyle renkleri seçebiliyoruz ama bu duvar arkadaşlar bayağı bir özel bir duvar olduğu için arkadaşlar ev materyalini şey yapamıyoruz yani. Neyse şimdi biz abi buradan dekorasyon mobilya var. Ev içi ve dekorasyon dışarıya. Şuradan arkadaşlar bir dekor sandığı alalım abi. Bir tane dekor açıyorum. Hadi ne çıkacak? Hadi gözünü seveyim. Bu ne? Aa, ördek şeyi güzel olabilir. Dur bakayım. Hemen şuradan bakalım abi. Ördekli garip bir şey çıktı ha. Dekorasyon. Ördek. Aa bak bu bir dakika. Şuradan mesela yeşillikler çıkar abi. Yeşillikler harbiden. Aa, ooo bayağı güzel ha ördekler. Benim noob bayağı sever bunu. Bu dandik abi, bunu bırak abi. Paspası da bırak. Yeni arkadaşlar dekorlara bakacağız bugün abi. Bir tane daha aldım. Ne çıkacak? Hadi güzel ya. Oo, flaming yanan var ya. Bir dakika, tahmin ettiğimse bayağı iyi. Tahmin ettiğimse bayağı iyi abi. Şuradan bir dakika şu. Oo hadi bakayım. Abi yan ördekler, solda yanan var abi. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum. Hızlı istif diyor. İstifi seçtim abi ben. Pillars bu ne? Pillars çıktı abi. Dur bakayım. Şuradan.
Pillars ne olabilir ki Pillars abi? Oo, yanlara şey yapıyor. Zemin etrafını şey abi çok iyi oldu bu. Vallahi çok iyi oldu. Benim arkadaşlar özellikle duvara, oha bu çıktı. Abi arkadaşlar benim duvara özellikle çok iyi oldu çünkü benim duvar arkadaşlar şey bir duvar yani böyle pürüzsüz bir duvar. Bu arada evet şu anda moddan dolayı evimiz yok. Benim duvar arkadaşlar böyle parlak bir duvar olduğu için şu yanımdaki pet gibi arkadaşlar, evcil hayvanımız gibi. Yanları böyle belirli olması bence bayağı güzel oldu abi. Bu arada aşağıda Yoda var, gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar nasıl yapacağız ya, üstteki görünmez, alttaki bilmem ne. Aramızda bir suikastçı birini öldürmek üzere. Oğlum ne oluyor, suikastçı müikastçı ne oluyor? Arkadaşlar bu arada size şu anda şunu söylemek istiyorum. Şu anda burada en üst katta olan en şanslı insan arkadaşlar. Aa deprem bir şey oluyor. Oha büyüdü ha. Arkadaşlar şu anda en üst katta olan en şanslı, hatta en üst katta değil arkadaşlar. En üst katın bir altının bir altı. Şu anda benim üstüm arkadaşlar en şanslı konumda. Daha sonrasında ben en şanslı konumdayım. Çünkü en üsttekiyle onun bir altındaki ilk en üstten ikincisi arkadaşlar bir sıkıntılı. Çünkü meteor falan düşebilir, uzaylılar saldırabilir ama biz arkadaşlar biraz daha iyiyiz. En iyi iki yerden birindeyiz arkadaşlar şu anda. Gökten bir örs. Bu ne? Mar ne düşüyor? Aa biri kafasına şey düştü ha. Birisi kola içecekmiş abi. Arkadaş en şanslı yer bizde. En alttaki şu anda osuruyor büyük ihtimalle. <laughs> En dandik onun çünkü. Vallahi arkadaşlar o değil de birisi bana saldırsa direkt aşağı atlayıp abi. Aha. Yangın söndürme. Burada bakayım. Yukarıya doğru bir atayım şunu. <laughs> Abi bu ne abi, gözünü seveyim. Aa hadi hadi abi. Masum mu? Abi masum olmak istemiyordum ya. Şey olsaydık abi, dedektif olsaydık abi, silahımız olsaydı. Neyse sıkıntı yok. Katil. Aa aşağıdakiler katil büyük ihtimal. Biz abi burada. Aa! Bu kim lan? Katil mi yoksa bu üstteki? Üsttekinin evine gitti abi. Vallahi arkadaşlar garip garip olaylar oluyor. Alttakiler büyük ihtimalle katil, şu anda uğraşıyorlar birbirleriyle. Illuminati'ye geri dönün falan diyor. Ne oluyor abi? Karşıda da garip garip şeyler var ha. Biz Emin'in yılbaşı erken gelmiş diyor. Kim abi? Aa, aşağıya düşüyor. <laughs> O da aşağıya düştü. Abi tek kaldım burada. En şanslı benim şu anda. Oğlum ben kazanacağım lan. Aa kurt adam oldum. Gizli bir kurt adam, oyuncunun canı azken oyuncu da... Ben kurt adam mı oldum? Bakayım dişlerime. Vallahi kurt adam olduk galiba ama. Bu ne? Yanında bir şey var abi. Bu ne abi böyle? Anlamadım. Bir daha tekrar bir tıklayayım. Bir daha tıklayayım. Yok anlamadım abi. Biri Paskalya tavşanı olacakmış. Ben kurt adam olmadım ama galiba ya. Aa bu ne?
Aa! Creeper oldum. <laughs> Kurt adam olmadım da Creeper oldum. Abi gözünü seveyim oğlum. Bu nasıl bir şekildir ya? Oğlum vallahi sizi yok ederim lan. Creeper'ım oğlum ben. Hepinizi söndürürüm lan. Arkadaşlar o değil de ben yangına sebep oluyorum. Patlatıyorum ama elimde de yangın söndürücü var. Böyle bir arkadaşlar ters ikili bir arada yani. Aydınlık mı karan? Oo, ben de Jedi var. Jedi dur dur dur. Alt katlara inelim. Kolay gel. O kılıç varmış burada da. Kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> Aa! Evet. Eğer bir creeper'sanız. Aha, kurt adam uladı ha. Eğer bir creeper'sanız birisinin yanına yaklaşmıyorsunuz abi. Neden? Çünkü patlıyorsunuz abi ve siz de ölüyorsunuz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Creeper olduğunuzda yaklaşmıyorsunuz. Bu kadar basit yani. Bu ne? Cam renkleri falan filan diyor. Ben şu özelleştirmeye geri... Abi çok iyi ya. Şimdi arkadaşlar mobilyaların zamanı geldi. Mobilyalara zaman geldi. 323 jetonumuz varmış abi. Bir tane mobilya alıyorum. Her şeye sahipsin diyor. Oha, mobilyada her şeye sahibiz, tamam. Ev rengi ya da materyal diyor. Normal yumurta. Şey mi yapsak abi? Bir tane daha, bir dakika, şuradan bir 600'lük alıyorum. Aa, pet mi şey yapsak acaba ya? Pet mi yapsak yoksa ev rengi materyali mi yapsak? Bir değişiklik mi denesek abi? Ev rengi ya da materyali alıyorum abi bir tane. Geliyor mu? Geliyor galiba. Saplama diyor. Ciğer. Ciğer'e ben seçtim yine. Bunu aldık mı bu arada? Şöyle. Ha, her şeyi sahibiz zaten. Tam en iyilere sahibiz abi. O zaman yumurta mı alsak abi ya? Vallahi yumurta alıyorum abi. Bir dakika, dekor sandığı mı alsam mı? Bir sürü dekor da var gerçi ya. Dekor alıyorum abi. Vallahi dekor alıyorum. Aa, ciğer çıktı. Acaba benim ciğerim ne? Bu arada şey de aldım. Aa, Crash Light. Vallahi arkadaşlar böyle dekor alacağım abi. En iyilere sahibiz zaten. Duvarımız olmuş. Baksana. Abi aşırı iyi olmuş ya. Baksanız abi, duvar köşeleri falan belli. Bu ne? Bu ne işe yarıyor abi? Niye bana dandik şeyler geliyor hep? La kapılarım kapandı. Niye kapım kapandı abi, ne oluyor? Abi bu ne işe yarıyor? Abi ne yapacağım ben bunu? Abi vallahi deliriyorum ya arkadaşlar. Niye bana dandik şeyler? Millet de silah bir aşağıya düştü. <laughs> Yürüyüş bandı oldu, zemin aşağıya düştü. Gözünü seveyim. Birisi bir dakika içinde ölecekmiş abi. Vallahi dandirik dandirik şeyler geliyor. Bu ne abi? Bu ne abi? Gözünüzü seveyim ya. Bana böyle sniper sniper bozuka mozuka gelsin ya. Bu arada evimiz aşırı güzel abi, baksana. Etrafını arkadaşlar böyle köşeler belli. Vallahi çok hoşuma gitti ha. Abi, tam bir şekil şukul yani. Vallahi gaza geldim. Dostcan abi bak yanıma geldim, bomba falan bırakırsam vallahi dalarım ha. Bu ne bu arada? Şöyle bir şey. Aa, bomba bırakacak bu ha. Bomba bıraktan da tüyeceğim bu arada arkadaşlar. Bomba bıraktan da ben kaçar. Hadi bırak hop. Hadi bakayım ne oldu? Aşağıya düştü, ne oldu? Beni mi öldüreceksin? Bak hemen atladın aşağıya. <laughs> Bombayı da şey yapamıyor. Gözünü seveyim abi ya. Uyuz oldum. Beni öldürmeye çalıştı ama öldüremedi. Bize yeni yılbaşı erken gelmiş abi. Tower'dakine erken gelmiş yılbaşı. Bana abi bir silah milah gözünü seveyim ya. Rahatla diyor. Oğlum nasıl rahatlayacağım? Yanımdaki komşum bana bomba atmaya çalışıyor. Sakin ol, sihirlerine hakim ol diyor bir de ya.
Can yenilemeniz güçlenmiş. Güzel abi. Mutluyum abi. Ölmeyeyim. <laughs> Baksana abi, rahatladım yalnız ha. Vallahi rahatladım abi. Ben sakinim oğlum. Ben sakinim. Beni kimse sinirlendiremez. Şey yaptıramaz. Rahatım abi. Ne yapacağım? Bozuk ama atacaksın. Atamazsın abi. Ben iyiyim. Elimdeki ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Yeni cilt. Bu can veriyor herhalde. Elimdeki can veriyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Ama bunda da var. Bu da şanssız benim gibi. Kolay gelsin. Bence biz takım olabiliriz. Vallahi uyuz oldum. İyiyim. Adamlar bakayım ne yapıyor. Yanda kılıcı mılıcı var galiba onun ya. Yo, bir şey yok abi onun da. Gözünü seveyim oğlum, bir kılıç mılıç ver ya. Vallahi sinirlerim bozuldu. Bozuk haber bir şey ver. Bir reklam bombardımana tutulacak diyor. Kim? Kesin ben tutulurum ya. Bakayım. Yok, ben tutulmadım abi. Kar küresi içinde hapsolacakmış birisi. Aha. Vallahi hapsoldu. Yalnız şanslı. İçinde birisi varsa arkadaşlar dışarıdan korunuyor şu anda o. Başka bir şey var mı abi? Bir oyuncu küçülme. Ben olmayayım abi. Tamam, güzel. Güzel. Yandaki oldu galiba. Madenim hoş geldin. Elmas kazandınız falan diyor. Ne oluyor abi? Elmasla beni ver. Bana verin. Elması severim. Aha! Ayva yedi. Kesin öldü. Kesin öldü abi. Var ya, ben de o kadar şanslıyım ki şimdi hayat bağıyla tutunurum kesin buna abi. Hadi abi. Bir silah ver bana ya. Alçalacakmış abi. Gözünü seveyim. Alçalmasın benimki. Güzel. O alçaldı. Antidot verilecek. Aa, bana ver bana. Bana antidot lazım. Antidot lazım bana. Bana ver. Bir virüs yeri kurbanlardan uzak dur diyor. Aa, zombi oldu oradaki. Abi ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor abi? Biri Pascal, kesin ben olurum. Vallahi ben olurum. Aa, zombi Paskalya. Paskalya tavşan oldu. Bu ne? Alsam mı acaba ciğeri? Şöyle alabiliyor muyum? Aa, küçüldüm. Boyum küçüldü. Bunu alınca boyum küçüldü abi. Abi sinirlerim bozuldu ya. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Abi evin içine girebilir miyim? Boyum küçüldü benim. Dur bakayım, şu aradan belki girebiliriz arkadaşlar. Şu aradan evimizin... Aa, evimin içine girdi. <laughs> Arkadaşlar evimin... Aa, etraf karanlık oldu. Abi evimiz 10 numara gözüküyor karanlıkta. Baksanıza. Abi evimiz çok iyi. Bu arada şöyle güzel bir şey var. Şu anda arkadaşlar eğer ölürseniz o el geri diriliyor. Oo! Aa, ben kazandım. Bir de arkadaşlar ölümsüzlük gelmişti bize, gördünüz mü? Vallahi arkadaşlar garip garip olaylar bizi buluyor. Yalnız akşam oldu, evimiz harbiden efsane oldu ha. Vallahi gaza geliyorum ben böyle olunca. Şunu bırakacağım. Yeni çıkan şeye bakacağım neymişti ya. Bu ne? Bu UFO muydu? Crash aa, buydu. Aa, UFO mu evimizin üstünde? Tek zemin, bir sağlık, bir sağlığa verdim abi. Akşam oldu yalnız abi, önümü görmüyorum, uyuz oldum. Başlayınca herhalde düzelir. Hadi abi başlasın bakayım.
Başla. Hadi abi gündüz olsun. Abi akşam olmasın, gözünü seveyim, gündüz olsun ya. Gündüz akşam güzel oluyor ama gündüz şey böyle bir şu UFO'yu görmek. Aa akşam yine. Abi UFO'muz, evimizin çatısında UFO var ha. Abi neler oluyor gözünü seveyim. Baksana UFO'ya. Evimizin üstünde UFO düşmüş abi. Ördeklerimiz var. Vallahi çok iyi ya. Bir de arkadaşlar şey var burada. Vallahi çok iyi. Daha iyisi çıkarsa değiştir. Aa yağmur yağıyor. Asit yağmur yağıyor galiba. Benim... Ulan UFO yok oldu. <laughs> Abi ne oluyor? Beyler! Sizin evleriniz nasıl? Ben geliyorum. Aa adamın evi var. Dur beyler ben oturayım şuraya. Çekil bakayım. Aa, bu kadar da görgüsüz bir komşu olamaz. Adamın gittim direkt koltuğuna oturdum abi. Gözünü seveyim ya. Neyse gidelim abi. Adam şey olmasın. Utanmasın, çekinmesin abi. Adamı rahatsız etmeyelim. Benim evim ne hale döndü bu arada abi. Asit yağmuru yağıyor. Bakayım. Evet. En iyi havalandırma. İstiyorsanız duvarı yok edeceksiniz. Bunu her zaman söylerim abi. En iyi havalandırma duvarı olmayan evdir. Baksana havalandırmanın güzelliğine bak abi. Buradan böyle mis gibi abi. Baksana öfür öfür esiyor. Birinin zemini alçalacakmış abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Birinin aynı hala alçalacak herhalde. Oğlum ördeklere çık. Aa, ördeklerin suyu yok olmuş la. Ördeklere boğulacaklar. İki oyuncu arasında hayat bağı oluştu abi. Oluşsun abi, sıkıntı yok. Evde kimse var mı? Zile basıyorum da zilin duvarı yok olmuş. Bu nasıl bir şekildir ya? Oh! Ne oldu abi? Meteor düştü buraya. Kuru kafa falan bir şeyler var. İnşallah abi biri süper hıza sahip diyor. İnşallah abi roket atar moket atar, bozuka mozuka virüs mürüs bulaşmaz. Zombiler mombiler saldırmaz yani. Aha! Süper insan oldum abi. Çok yükseğe zıplıyorum ha. Oğlum adam olacaksınız lan. Abi silah falan da versin bize ya. Gözünü seveyim ya. Vallahi uyuz oldum. Şu karşıya atlayabilir miyim acaba? Böyle bir şey denesem mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Deneyeyim mi abi? Hiç denemedim ha. Vallahi bir dakika deniyorum. Hop hadi görüşürüz. Evet. Denemiyorsunuz abi. Denemiyorsunuz abi. Yani bir an inandım. Gerçekten bir an inandım. Vallahi de uyuz oldum. Bu arada abi şuradan hemen bir tane daha. Bir tane daha açıyorum abi. Son kez bir tane daha bir açıyorum, ne çıkacak? Bu ne? Aa komşum bir dakika şunu da bir bakalım. Şu Pillars göleti iptal et abi. Şunu ekle bakayım. Oha! Çok iyi. Vallahi bu çok iyi. Bu kesin kalacak abi. Bu kesin kalacak. UFO da kalacak. Tamir yeri gibi. Ama Pillars'ları arkadaşlar bilmiyorum. Pillars'ları belki değiştirebiliriz. Abi efsane ya. Evimiz var ya şey gibi sanki böyle saldırıya uğramış bakım aşamasında gibi. Yanda böyle tamir şeyleri falan girilemez. Çekiç mekiç. UFO da böyle çatıya düşmüş. Efsane oldu abi. İkisi %100 kalıyor bu arada. Ortadaki Pillars belki değişebilir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Size gayet unutmayın ve hoşçakalın.